Süleyman vs Pranker.
<laughs> Gel lan buraya Pranker. Altın kostümü almış ama hile var yani.
Haydi onu alın hadi.
Lan oğlum iki kişi oğlum.
<laughs> Takım olmuşlar.
Bir şey diyeceğim. Ayıp yani. Dışta ayıp. Pranker oğlum seninle o kadar kupa kastık lan.
İkinizi alsa var ya.
Yapmaya. Onun yükü daha çok.
Ben almaz mıyım şimdi peki ikinize? 6 yüküm var. Toplamınız kadarım.
Tam yük oluyor zaten. 3 3 6.
Oha.
Hadi çık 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 çık.
Lan.
Prank als je deze please de.
Ik kan dit niet winnen.
Hı.
Kan niet. Kan niet.
<laughs>
Kan niet. Aks yok. Aksvarım yok.
Ben
Yat aşağı o zaman.
Oh.
Aa!
O da kaçırdı.
Gel buraya gel gel. Benim bir tane aksım var bu arada.
Eray.
Eray, ben de bir şey biliyorum ama YouTube'a videosunu attıydım, istersen sana göstereyim.
Efendim?
Şeyi. Bir dakika, özelden link.
Aa, onun aksesuarı var. Benim yok.
Neyi?
Yat aşağı.
Video değişik bir şey. İstersen deneriz.
<laughs> Selamünaleyküm.
Geldim. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Merhaba.
Buraya gel Eray abi.
Kim o? Çağatay mı?
Burası. Tam burası.
Yo yo Eray.
Ha, Süleyman.
Evet.
Hoş geldin.
Merhaba merhaba. Memnun oldum.
Eray abi olduğum yere gel. Orası değil burası. Hı, tamam. Orada diyor.
Tamam.
Bizim takım arkadaşlar bize o. Sen bize ulti bas abi. Bizim takım arkadaşlar bize can basacak. Full sınırsız ulti.
Şöyle mi?
Evet evet.
Oto bassam ne oluyor? Oha! <laughs> Samuray çıktı lan.
Arkadaşlar şu an benim sesim gitmiyor. Sesteyim anasını satayım.
Dur, bu çok iyiydi. Onu bir daha yapalım mı?
Hadi bakayım.
Olur abi fark etmez.
<laughs> Şu anda dinliyorum. Benim sesim gitmiyor ya.
Süleyman hoş geldin. Okay, let's go. Bir daha yapalım.
Biraz önceki o Mortis şovunuz çok iyiydi. Bu arada biz de yayında 100 kişi izliyorduk o sahneyi. Mükemmeldi valla.
Ne zamandı Mortis Show?
Biraz önce Pranker sen bir de yanında kim vardı bilmiyorum. 3 kişi birlikte bir Mortis.
Aa, yayını mı izliyordun?
Evet biz 100 kişi yayındayız şu anda. Sizi izliyorduk o sırada Pranker üzerinden.
Ha, eyvallah.
Ya mükemmel de. Elinize sağlık. Ne demek?
Eyvallah.
Ne demek? Rica ederim.
Şimdi anladım ben Bora. Ama oto bastığımda daha hızlı gidiyor.
Aynen. Aynen.
Abi bir kere ulti kasayım sizden güzel.
Arkadaşlar ben mikrofonumu kapatıyorum.
Al abi Frank sen onu.
BB Mortis
Chat herkes oy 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 falan yazıyor yani.
başka neler oluyor? BB Mortis falan başka neler oluyor?
Ses kapalı değil mi lan? Yanlış olmasın da.
Abi mesela başla.
Tamam. Sesim kapalı. Şimdi soracağım arkadaşlar. TikTok mu ne bu tam olarak olayınız ne diye soracağım. Maçları bitsin.
Püş.
Oha! Oha bu ne?
Vay be. Evet.
Mesela abi şey aklına gelen şeyle mesela ultisi gözüken atınca o varsa onu yapabiliriz.
Oo.
Neyi?
Mesela Mortis Bibi gibi. Ha bir de abi şey var. Primo sınırsız ulti. Full, full zıplıyor Primo.
Primo yapalım. Primo yapalım. Tamam.
Sen al abi.
Aldım Primo'yu.
Abicim siz hile misiniz ya?
Tamam.
Nasıl yaptınız o şeyi falan Bibi? Bayağı ben şoklar içinde seyrediyorum şu anda.
Allah. Ben de bilmiyordum bunları.
Helal olsun.
Bora söyledi.
Vallahi helal olsun.
Göstermek istiyordum.
Çok büyük açık gibi ya bildiğin.
E, O konuşan kim
TikTok'tan izlemiş.
Ha, ben şu anda
konuşan kim takımda değil, gelebilsin.
ha, ben bu arada Süleyman gelebilirim isterseniz şu an katıl deyip.
Gelirse gelsin.
Gel gel gel.
Pranker üzerinden.
Aha, ben sana özellikle takım kodu atıyorum.
Eyvallah tamam.
Gelebilirsin.
Bu arada ben Pranker'da arkadaş ekleyeyim. Pranker kabul edersen geleyim.
Tamam.
Tamam.
Pranker kabul botu açtım.
Tamam. Eyvallah.
Varsa ben de geleyim.
Geldim.
Mahir.
<laughs>
Konuşan.
Ben bu arada Süleyman bilmeyenler için söylemiş olayım. Şu an yayındaydım. Arkadaşlarla birlikte Pranker aracılığıyla ben de buraya gelmiş oldum. Eyvallah diyorum. Yayındakilerin de size bol bol selam var. Özellikle Berkay sana yani.
Aleykümselam, aleykümselam.
Eray diyorum pardon. Berkay Eray'dı yani. Rica ederim.
Hyza, sen Hayza'yı iyi tanıyorsun değil mi?
Evet, Hyza ile bayağı bizim şeyimiz var. En son gidişini de benimle birlikte video çekip gitti yani.
Evet.
Şimdi herkes Frank alsın. Birinci aksesuar olsun. Çünkü full zıplayacak.
Ama ben Primo alayım değil mi? Ben Primo alayım.
Evet abi sen prim al. Full zıplayacaksın. Herkes Frank ikinci yıldız gücü birinci aksesuar alsın.
Tamam.
Eray'a ulti atarken aksesuar basalım yani yerimize duralım.
Tamam haritanın... Ha tamam okey.
Haritanın boş bir köşesine geçeceğiz.
Tamam.
Ulti oto mu basayım?
Evet abi.
Oto tutar ya.
Tamam.
Ay,
Okey. Yük alayım mı yük?
Yük alabilir miyiz?
yük alma abi şey birazcık fazla olsun. Yük alırsan fazla vuruyorsun ya.
Gladiator ulti kas istersen. Evet. Tamam ulti kastım Gladiator gel.
Frankler yük alsın şey ölmeyelim direkt.
Tamam. Frank.
Bu ortayı kırayım gözüksün. Şöyle.
Her bütün şey Frankler iç içe geçsin. Bütün Frankler iç içe geçsin.
Ve aks basın değil mi ben atladığımda?
Canımız olsun da şey olsun. Aynen abi sen biz ben şey emoji atınca herkes aksesuar bassın sen ulti at.
Tamam.
Tamam.
Çüş.
<laughs> Oha çok
<laughs>
Oyun çöktü.
iyiydi.
Dur yine yapalım dur. Yine daha kimse bilmiyor.
Bence de.
Oha ya. Oyun çöküyor ha.
Aynen.
Tamam. Can doldurun. Ben emoji attığımda başlayın. Aks basmaya.
Tamam.
Oha.
Çok iyi.
<chuckles>
<laughs> Vay ay.
Hadi hadi herkes oynayın oynayın oynayın.
Öldürme abi istersen bir kere daha yapalım.
Lan. Ben arada kaynadım ya.
Kim yenecek kim yenecek? Gel lan buraya Gladiator.
Ya.
Burada biri vardı. Spike yapalım. Ya da Tara.
Tamam.
Olay ne oluyor tam olarak burada ben tam fark edemedim ya.
Tara
Ne oldu burada şu anda?
yani full sınırsız ulti gibi.
Ha ulti bol ulti.
Sınırsız ulti.
Ha okey tamam çok iyi. Tamam.
Ben Spike alayım bu sefer.
Biz yine Frank.
Siz yine Frank mi alacaksınız?
Can en çok olan bu bence en iyisi bu olur yani.
Aynen.
Tamam.
İkinci yıldız gücünü de alıp daha fazla oluyor canım.
Evet. Gelin yine ortaya. O biri o çalıyı kırsın.
Arkadaşlar şimdi sorularınızı falan okuyorum da biraz daha kişisel, birazcık tanışmak lazım.
Ortadaki Çağatay orta... Lan dur öleceğim. O benden ulti kas ortayı kır.
Soru sormak için falan.
Çağatay.
O yüzden çok şey yapmıyorum.
Frank isterse yük alsın ölmeyelim.
Siz dinleyin, boş verin. Hadi bakayım.
Aferin Gladiator, aferin.
Eray abi
<laughs> Gladiator.
Beni öldürdü beni.
izliyor.
Öldürün, öldürün, öldürün.
Genellikle şey bunlar TikTok'ta bayağı izleniyor.
Abi önce bir gladyatörü aradan çıkaralım o zaman.
Mal. Ya kesin.
Aa! <laughs> Gel gel gel.
Süleyman vs Pranker.
<laughs> Gel lan buraya Pranker. Altın kostümü almış ama hile var yani.
Haydi onu alın hadi. <laughs>
Lan oğlum iki kişi oğlum.
<laughs> Takım olmuşlar.
Bir şey diyeceğim. Ayıp yani. Dışta ayıp. Pranker oğlum seninle o kadar kupa kastık lan.
İkiniz alsa var ya.
Ben almaz mıyım şimdi peki ikinize?
Yapmaya onun yükü daha çok.
6 yüküm var. Toplamınız kadarım.
Tam yük oluyor zaten. 3 3 6.
Hadi çık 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 çık.
Oha.
Lan.
Frank als je deze please de.
Ik kan dit niet winnen.
Ne?
Kan niet. Kan niet.
<laughs>
Kan niet. Aks yok. Aksvarım yok.
Yat aşağı o zaman.
Oh.
Aa!
O da kaçırdı.
Gel buraya gel gel. Benim bir tane aksım var bu arada.
Eray.
Eray ben de bir şey biliyorum ama YouTube'a videosunu attıydım, istersen sana göstereyim.
Efendim?
Şeyi. Bir dakika, özelden link.
Aa, onun aksesuarı var. Benim yok.
Neyi?
Yat aşağı.
Video değişik bir şey. İstersen deneriz.
Man mute.
Bu ne lan?
<laughs> Tamam.
Süleyman abi sen de canlı yayındasın değil mi?
Ya ben YouTube'da canlı yayın şu an 111 kişi, onları da bir yandan okuyorum.
Is live daarom.
Sesi kapatıyorum arada.
Hij praat tegen mijn chat.
Evet evet tamam.
Yasin.
Benden ulti kas Bora.
Şimdi
O şu ortadaki çalıyı kırın.
abi Spike çok eğlenceli olacak ya.
Dur beni öldürmeyin. Ben iki vuruşla ölüyorum.
Her şeyden kesin ulti hatta.
Pranker sağ één keer. Pranker.
Eray, ben seni kuracağım.
Niet nog een keer, anders ga ik dood.
Wait.
Tamam kırdınız. Herkes ortaya yine.
Dur dur, bu çalıyı da kırayım dur. Heh.
Spike'ı dinleyin bak. Oğlum öleceğim.
<laughs> Dikkat.
Tamam.
Spike'ı dinleyin. Emoji attığımda aksesuar basın.
Okey.
Aksesuar basmamıza gerek yok ki.
Alan. Tamam.
Eh.
Aa doğru. <laughs> Doğru. Tamam başlıyorum.
Aa, eldik.
<laughs> Oğlum bu ne ya?
Oha.
Aa.
Kırmızı yanıyor orası.
Sanarsın cehennem.
<laughs> Yanıyor.
<laughs> Chat görüntüyü gördünüz mü ne kadar güzel?
<laughs>
Eray cehenneme doğru bir delik açtın sen orada.
Abi Trenin ultisi mesela aksesuarla. Ben abi.
Ben Pranker'ın arkadaşına bir yardım edeceğim. Ondan sonra Uncle Mo'ya yardım edeceğim. Bence güzeldi yani, teşekkür ederim. Herkese.
Tamam abi. Kolay gelsin.
Süleyman.
Sesteki herkese teşekkür ederim sesteki.
Dur dur. Eray.
Rica ederiz.
Wacht, niet. Ik sleep, niet weggaan.
Oh yeah, everybody now.